Boğaz'ın yargıçları Haddini Bilbao maçı hakem düdüğüyle başladı. Boğaz'ın yargıçlarının serbest vuruşuyla oyun tekrar hareketlendi. Hatalı bir pas avuta çıkıyor. Haddini Bilbao hata. Geriden paslaşarak çıkmayı deniyorlar. Haddini Bilbao yine atakta. Boğaz'ın yargıçlarından baskı var. Topu çok iyi sakladı. İçeri bakıp ortasını açıyor. Savunma karşıladı. Pasla çıkma çabası. Bir vuruş. Gol oluyor. 1-0. Haddini Bilbao önde. Oyun tekrar hareketlendi. Haddini Bilbao önde. Serbest vuruş kullanıldı. Uzun pas geçmiyor. Enlemesine bir pas. Orada bir mücadele. Top Bilbao'da. Farklı dışarı gidiyor. Savunmadan bir hata. Uzaklaştırıyorlar. Haddini Bilbao için kontra şansı. Top hala onlarda. Bir paslaşma. Kaleye baktı. Pasını çıkartıyor. Savunmanın müdahalesi. Şık bir hareket. Topu iyi sakladı. Boğaz'ın yargıçlarından uzun bir top. Aslında bir müdahale var ama oyun devam ediyor. Hakemin düdüğü geldi. Şimdi Haddini Bilbao köşe vuruşu. Kullanıldı yakın. Savunma uzaklaştırıyor. Boğaz'ın yargıçlarından önünde baskı, kaleci uzaklaştırdı. Oyun devam ediyor. Şimdi Bilbao hareketi. Bir şut, savunma karşıladı. Köşe vuruşu Bilbao'nun. Köşe vuruşunu savunma karşılıyor. Top hala Bilbao'da. Orada topu sakladı. Bir deneme, taç atışı yargıçların. Boğaz'ın yargıçları. Şık bir hareket. Kısa paslarla çıkmayı deniyorlar. Bir çalım. Rakiplerinin arasında kaldığı baskı sonuç veriyor. Haddini Bilbao atak yapıyor. Terse çevirdi. Atak hala Bilbao'nun.
İçeri açılan orta. Bir orta daha geldi. Savunma karşılıyor. Atak hala Bilbao'da. İçeri açılan top. Savunma karşılığı. Uzaklaştırıyorlar. Fatih şimdi. İçeriye derinlemesine pas. Gol gelmiyor. Az farklı dışarı gidiyor. Yargıçlardan önde baskı. Bilbao baskıdan çıkmayı deniyor. Terse çevrilen top. Uzun bir pas geldi. Savunma karşılıyor. Hakem devam dedi. Taç atışı kullanılacak. İçeri açılan orta. Savunma karşıladı. Serhat'ın baskısı. Hakem düdüğünü çalıyor. Uzun bir pas Bilbao'dan. Bir kontrol. Savunma araya girdi. Girdi. Şimdi bir oyuncu yerde. Şık bir hareket. Şimdi yargıçtan hata Fatih. Topu iyi sakladı. Merkeze çevirdi. Tekrar aldı. İçeri çevrilen top. Gol fırsatı. Savunma. İyi bir müdahale geliyor. Atak hala yargıçlarda. Arkaya çevrilen top. Az farklı dışarı gidiyor. Bir müdahale. Kalecide kalıyor. Şimdi kısa başladılar. Oyunun bu bölümünde yargıçlar önde bir baskı yapıyor. Arkaya sarkan top. Şut farkla dışarı gidiyor. Şimdi yargıçlardan uzun bir top tersi çevrildi. Arkaya açılan top savunma karşıladı. Yargıçlar araya girdi. Fatih şimdi. Fatih bir çalım denemesi. Takım arkadaşına kaldı vuruş. Farklı dışarı gidiyor. Uzun bir top. Savunma karşıladı. Hakem düdüğünü çalıyor. Şimdi Fatih tekrar aldı. Terse çevirdi. Vuruş dışarı gidiyor. Uzun bir top Bilbao'dan. Şimdi savunma uzaklaştırdı. Bir uzun top daha. Kaleci karşılıyor bu sefer de. Fatih'in kontrolü.
Bilbao atakta. Pas geçmiyor. Savunma araya girdi. Serhat. Şimdi aldı topu. Serhat'ın pası geçmedi. Fatih'te top. Fatih içeri baktı. Takım arkadaşı pasına yetişemiyor. Şimdi köşe vuruşu kullanılacak. Açılan orta. Kaleci çıkartıyor. Savunma uzaklaştırıyor. Şimdi bir kontra şansı. Bilbao'lu top. Vuruş. Farkla dışarı gidiyor. Serhat Fatih alamadı. Fatih'te top. Yakup. Tekrar Fatih'le. Fatih Serhat'la oynadı. Serhat iyi kontrol. Şık bir dönüş yaptı. Terse dönüyor. Atak hala devam ediyor. Yargıçlarda kalecinin müdahalesi. Fatih'in kontrolü. Fatih bir çalımda. İçeri baktı. Top dışarı gidiyor. Şimdi atak Bilbao'nun. Derinlemesine pas. Forvetleri yetişemiyor. Taç atışı. Şimdi Bilbao'nun önde baskı. Cengiz oradan çıkmayı başardı. Atak yargıçların. Terse döndü Fatih. Şık bir kontrol. Fatih içeri çevirdi. Bir kafa vuruşu. Atağın devamı gelebilir. Savunma araya giriyor. Taç atışı Bilbao'nun. Fatih kullandı şimdi. Hatalı bir dokunuş. Hakemin düdüğü geldi. Şimdi serbest vuruş kullanılacak. Düdük geldi. İçeri bakıyor. Farklı dışarı gitti. Atak Bilbao'da yine. Savunmanın müdahalesi var. Kalecide kalıyor top. Serhat'ın pası. Cengiz aldı. Cengiz Fatih ile oynuyor. Fatih takım arkadaşlarına baktı. Top hala onda. Derinlemesine pas. Hata kaybediyorlar. Savunma araya girdi. Baskı var. Oradan çıkmayı başardı. Cengiz aldı şimdi. Cengiz'in pası. Yakup aldı. Yakup. Yargıçlar paslı bir oyuna döndüler. Pası geçmiyor. Bilbao'dan uzun bir top. Savunma uzaklaştırdı. Yakup şimdi. Yargıçlar atakta Fatih. Derinlemesine pas. Serhat aldı. Kaptan Serhat. Fatih'e döndü tekrar.
Serhat müdahale var. Çıkamadı oradan. Kalecide kalıyor top. Uzun bir top Bilbao'dan savunma karşıladı. Şimdi Yakup. Cengiz pas aldı. Uzun bir top. Serhat indirdi. Savunma uzaklaştırıyor. Şimdi atak Bilbao'da. Şık bir hareket. Şunu attı. Savunma karşılıyor. Korner. Köşe vuruşu kullanıldı. Savunma uzaklaştırdı. Taç atışı Bilbao'nun. Şimdi Fatih'de top. Derinlemesine pas. Serhat'la. İyi verkaç yaptılar. Yakup. Tekrar Fatih aldı. Yargıçlar atakta. Şimdi Cengiz'in pası. Yakup içeri çevirdi. Gol gelmiyor. Savunma araya girdi. İlk yarının son anları. Köşe vuruşu yargıçların. Orta açıldı. Savunma karşılıyor. Yakup kontrol vurdu. Gol oluyor. Durum 1-1. Yargıçlar skoru eşitliyor ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarı hakemin düdüğüyle başladı. Durum 1-1. Top yargıçlarda. Bilbao'dan önüne baskı. Bir deneme. Farklı dışarı gidiyor. Oyun tekrar hareketlendi. Serhat'ın kontrolü savunma karşıladı. Şimdi Cemre. Topu iyi sakladı. Savunmanın müdahalesi. Orada iyi paslaştılar. Savunma araya girdi. Oyun devam ediyor. Fatih'te top. Top aldı, bir kontra şansı. Savunma karşılıyor. Top kalecide. Fatih'in pası. İçeri çevrilen top. Savunma karşıladı. Köşe vuruşu kullanıldı. Emre. Bir çalım denemesi. Savunma karşılıyor. Bilbao paslı çıkmayı deniyorlar. Takım arkadaşlarına baktı. Top hala Bilbao'da. Yargıçlardan baskı var. Hakemin düdüğü geldi. Hakemin düdüğü geldi. Serbest vuruş kullanıldı. Farklı dışarı gidiyor. Kalecinin uzun pası. Yakup kontrol etti. Pası Cemre'ye. Cemre. Derinlemesine pas. Serhat yetişemiyor. Savunmanın kontrolünde top dışarı çıkıyor. Şimdi atak yargıçların. İkili bir baskı var. İçeri çevirdi. Savunma karşıladı. Uzaklaştırıyorlar. Top hala yargıçlarda. Hakemin düdüğü geldi. Yargıçların baskısı var. Top Bilbao'da. Savunma araya giremiyor. Kaleye baktı. Kötü bir vuruş. Şimdi top Cemre'de. Müdahale var. Oyun devam ediyor. Hakemin düdüğü geldi. Ünal topun başında. İçeri bir orta. Kalecinin temasıyla top kornere çıkıyor. Köşe vuruşu kullanıldı.
Atak devam ediyor. Cengiz vurdu. Savunma karşıladı. Bir köşe vuruşu daha. Şimdi orta, savunma yine karşılıyor. Yargıçların hata. Çevrilen top. Şimdi Cemre vurdu. Farkla dışarı gitti. Şimdi yargıçların hata. Bir çalım denemesi. Vuruş. Gol oluyor. Durum 2-1. Fatih'in golü. Yargıçlar öne geçiyor. Oyun tekrar başladı. Durum 2-1. Bilbao önde. Düzeltiyorum. Durum 2-1. Yargıçlar önde. Hakemin düdüğü, bir faul var. Hakemin düdüğü geldi. Bilbao'nun serbest vuruşu. Kullanıyorlar. Savunma karşıladı. Yargıçlarda şimdi bir kontra gelebilir. Serhat aldı. Serhat geçiremiyor. Savunma karşıladı dengeli kaleciye. Ondan bir deneme. Gol oluyor. Kaleci uzaklaştıramadı. Serhat'ın golü. Durum 3-1. Yargıçlar önde. Oyun tekrar hareketlendi. Yargıçlar 3-1 önde. Kalecinin hatalı vuruşunda Serhat yararlanıyor bundan. Taç atışı kullanıldı. Hakemin düdüğü geldi. Hızlı kullanıldı. Cemre ortayı deniyor. Savunma karşıladı. Uzaklaştırıyor. Taç atışı. Şimdi taç atışı. Hakem hatalı taç atışı diyor. Savunma araya girdi. Şimdi orada mücadele. Hakemin düdüğü geldi. Bilbao'nun hata. Şık bir kontrol. Pası geçmiyor. Fatih müdahale etti. Şimdi savunmanın müdahalesi. Atak yine Bilbao'da. Cengiz'in müdahalesi var. Fatih pası geçmedi. Ünal şimdi indirdi. Yakup. Yakup aldı. Derinlemesine pas. Fatih ortaya açtı arkaya. Vuruş. Az farkla dışarı gidiyor. Serhat'ın kafa vuruşu. Cemre'nin kontrolü. Bir çalım. Pasını çıkarttı ama geçmiyor. Bilbao topu kovalıyor. Şimdi tekrar kazandılar. Fatih'in derinlemesine pası. Serhat kontrol etti. Serhat vurdu. Olmuyor. Savunmanın müdahalesi. Köşe vuruşu kullanılacak şimdi. Orta geldi arkaya doğru. Bir kontrol. Vurdu. Dışarı gidiyor. Serhat'ın şutu dışarıda. Bilbao'dan atak çabası. Orada şık hareketler. Topu çok iyi sakladı. Terse çeviriyorlar. Atak Bilbao'nun. Oradan geçemedi.
İçeri açılan top. Savunma karşıladı. Cengiz şimdi. Fatih kontrol etti. Tekrar Cengiz. Yakup'un hatalı pası. Bilbao hata gerçekleşiyor. İçeri çevrilen top. Savunma karşıladı. Bilbao'dan bir orta. Kontrol. Savunma müdahale ediyor Yakup. Fatih kalecisine en geriye döndü. Kaleci uzun bir top attı. Top Bilbao'da. Terse döndü. Takım arkadaşlarına baktı. İçeri bir orta. Savunma karşıladı. Yakup vurdu. BOĞAZIN yargıçları önde baskıyla topu kazanıyor. Ünal. Şimdi topu iyi sakladı. Fatih. Terse çeviriyor. Cemre istedi, topu aldı şimdi. Cemre içeri baktı. Serhat kaleye bakıyor. Dışarı attı. Bilbao'nun hata. Çekti topu. Dışa çeviriyor. Vuruş. Savunma karşıladı. Tak devam ediyor. Yine savunma. Bilbao'da top. Atak hala onların. İçeri baktı. Bir orta. Savunma yine karşılıyor. Cemre'nin baskısı. Cemre çevirdi topu. Fatih bir çalım. Bir daha çekti topu. Derinlemesine pas. Şimdi Serhat aldı. Serhat orada sıyrılamadı. Top Bilbao'da. Oyun devam ediyor. Bilbao hata şimdi. Topu çektiği yerde kalıyor. Hakemin düdüğü geldi. Serbest vuruş Bilbao'nun. Hakemin düdüğü geldi. Serbest vuruş kullanıldı. Barajdan sekiyor. Hareket. Orada Ünal'ın baskısı var. Bilbao'dan derinlemesine pas çabası. Fatih şimdi topu çok iyi sakladı. Terse çevrilen top. Orada kimse yok. Bilbao savunması uzaklaştırdı. Atak hala Bilbao'nun. İçeri açılan orta. Savunma karşılıyor. Bir de yatarak müdahale. Yakup da şimdi top. Yakup. Yukarı verdi. Fatih. Fatih. Derinlemesine pası. Cengiz şimdi. Cengiz vurdu. Farkla dışarı gidiyor. Bilbao'dan uzun bir top.
Bir çalım içeri girdi, çeviriyor. Orada kimse yok. Oyun devam ediyor. Bilbao hata, orta geldi. Kaleci çıktı alıyor. Bilbao'nun önünde baskısı sonuç verdi. Şimdi derinlemesine pas denemesi geçmedi. Terse çevrilen top Fatih. Bir çalım. Ünal yetişemeden Bilbao oraya giriyor. Hakemin düdüğü geldi. Tekrar Bilbao hata. Terse çevrilen top. İçeri açılan orta. Kaleci rahatlıkla alıyor. Bilbao hata şimdi. Son müdahalesi. Hakem devam dedi. Taç atışı Bilbao'nun. Hakem 3 dakika uzatma veriyor. Taç atışı şimdi kullanıldı. Bilbao vuruş. Az farkla dışarı gidiyor. Şimdi yargıçların hata. Bilbao savunması araya girdi. Yargıçlar baskıyla topu tekrar kazanıyor. Serhat. Şimdi savunma. Uzun bir top. Topu iyi sakladı. Savunmanın müdahalesi. Hakemin düdüğü geldi. Şimdi uzun bir top. Kontrol edemiyor. Top dışarıda. Bilbao hata şimdi. Derinlemesine pas. Savunma araya giriyor. Şimdi Cemre. Çevirdi. Ünal. Takım arkadaşlarına baktı. Hakemin düdüğü geldi. Hakemin düdüğüyle maç bitiyor. 3-1 Boğaz'ın yargıçları kazanıyor. Boğaz'ın yargıçları kaptanı Serhat'la beraberiz.
Herkese öncelikle teşekkür ederiz. İlk maçımız, ilk galibiyetimizi aldık. Rakip Haddini Bilbao'yu tebrik ediyoruz. Güzel bir turnuva, güzel bir oluşum. Emeği geçen herkese tekrardan teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz.